You, you, you. California dreaming about you.
Geçtiğimiz yıl La Liga'yı Real Madrid'e kaptırdılar. Şampiyonlar Ligi'nde ise Juventus'a elenmişlerdi. Bu sonuçlarla kötü bir sezon geçirdiler diyebiliriz. Bu yanlış olmaz. Transferde de sessizlerdi. Dün o sessizliği bozdular ve eski oyuncuları Gerard Deulofeu'yu geri aldılar. Fakat sadece Deulofeu yeterli olur mu? Bu büyük bir soru işareti. Kesinlikle transfer yapmaları gerekiyor ve ellerini çabuk tutmalılar. Kadroya katılacak oyuncular arasında şüphesiz en çok adı geçen isim Lucas Lima. Futbolcu Santos'ta oynuyor ve 26 yaşında. Aslında oyuncuya Barça'nın ilgisi 6 aydır var. Hatta geçtiğimiz hafta gazetelerde anlaşıldı diye haberler yapıldı. Barça'nın orta saha bölgesine ise birçok aday var. İlk aday Verratti. Verratti geçtiğimiz ay Paris Saint Germain kulübünden ayrılmak istediğini açıklamıştı. Verratti ayrılmak istiyor fakat Paris Saint Germain kulübüyle 2021 yılına kadar sözleşmesi var. Ayrıca Paris Saint Germain kulübü başkanına göre o satılık değil. Orta sahada Verratti olmazsa bir diğer aday Paulinho. Fakat onu da transfer etmek Verratti kadar zor. Çünkü Paulinho Çin'de oynuyor. Paulinho'nun kulübü de tıpkı Paris Saint Germain kulübü başkanı gibi onun satılık olmadığını açıkladı. Bu iki isim olmadı diyelim. Üçüncü aday Kondogbia. 24 yaşındaki Fransız Inter'de oynuyor. Monaco'nun ürünlerinden biri. Inter'de bekleneni verememişti fakat kaliteli bir futbolcu. Kondogbia'nın kumaşı iyi. Barça'nın orta sahasına çözüm olabilir. Orta sahaya son aday Ander Herrera. Burada transferi kesin olur diyeceğim Herrera ama Barça'nın önceliği diğer futbolcular olacaktır. Gelelim Hector Bellerin konusuna. Bir kere şunu kabul edelim. Dani Alves'ten sonra oraya ilaç olur. Fakat henüz transferinde bir gelişme yok. Barça'nın Arsenal'a Bellerin için yeni bir teklif yapacağı konuşuluyor. Kanat transferi de gündemde. İki aday var. Bunların ilki Monaco'dan Lemar ve Dortmund'dan Dembele. Bu iki adaydan Dembele'yi daha çok istediklerini söyleyebiliriz. Fakat Dembele için City kulübü de devrede. Bakalım Ousmane Dembele seneye hangi takımın formasını giyecek? Bu isimler dışında basında konuşulan iki isim daha var. Bu isimler Coutinho ve Dybala. Barça'nın bu iki isim için de girişimi oldu fakat henüz net bir şey yok.